Ya Turgut Hocam, ya bunlar nerede kaldı arkadaş ya? Sabahtan beri bekliyoruz. Başlarına bir şey gelmesin ya.
Ya olur mu öyle şey? İnsan öyle bir şey olsa başımıza bir şey geldi yardım edin derler.
Doğru, doğru söylüyorsun da ne bileyim yani başımızdan kara bulutlar eksik olmuyor ki.
Aman, aman Allah korusun.
Hadi Zeynep'ciğim hadi. Hadi bakalım ye.
Canım istemiyorum ya abla.
Ne demek canım istemiyor? Dünden beri ağzına bir lokma koymadın Zeynep. Hadi. Olmaz ama böyle yemen lazım.
Annem yedir.
Annem mi yedirsin?
Hayır. Tamam. Ben halledeceğim şimdi. Zeyno, uzun süre yemek yemezsek vücudumuza ne olur biliyor musun? Hemen anlatıyorum. Vücudumuzdaki proteinler amino asitleri üretir ve bunlar da glikoza çevrilir. Ee, o zaman da kemik ve kas kütlemiz yavaş yavaş zayıflamaya başlar. O zaman ne olur biliyor musun? Hemen onu da gösteriyorum. Beş günün sonunda vücudumuzun bağışıklık sistemi, bağışıklık sistemi yavaş yavaş gücünü kaybeder. Ben artık çok yoruldum. Lütfen beni dinlendirin diye kenara çekilir. Tabii bunu gören virüsler durur mu? Hazır vücudumuzu boş bulmuşlar. Gnam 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 diye içeri girmeye çalışırlar. onuncu günün sonundaysa vücudumuzdaki bütün yağ oranı enerji olarak kullanılır ve kalp krizine bağlı olarak ölümler görülebilir.
Hadi Zeynep'ciğim, hadi bir iki lokmayı hadi bakalım ablacığım, hadi.
Ya ne oldu acaba? Mediha Hanım'a mı bir şey oldu? Ben anlamadım ki ya.
Ay İhsan, şu ağzınızdan çıkanı bir kulağınız duysun Allah aşkına. İkinize de ne oldu bugün böyle ya?
Ne oldu? Ben ne dedim şimdi? Ben bir şey demedim.
Birine vur ötekine ya.
Yine bana döndü ya. Ya Allah aşkına ben.
Sabahtan beri öyle mi oldu, böyle mi oldu,
Ya ben mi?
Ne oluyor?
böyle mi oldu?
Ne yapıyorsunuz burada?
Hocam.
Hastane bomboş.
Ömer mesaj atmış. Leyla ile birlikte söyleyecekleri varmış.
Ya hocam biz yarım saattir bekliyoruz. Ne gelen var ne giden var. Ya meraktan öldük ya.
Ha işte geliyorlar, şimdi sorarsın.
Onlar.
Allah Allah.
Onlar el ele mi geliyorlar? E, vallahi el ele geliyorlar.
Biz evleniyoruz. Aa!
Oo!
Dedim ben!
Aa, çok
Allah Allah.
Geç geç geç.
Çok tebrik ederim canım kardeşim.
Sağ olun.
Çok tebrik ederim.
Sağ olun hocam. Sağ olun. Lütfen önce sen.
Ben te- tebrik edeyim.
Önce sen.
Tebrik ederim. Ne derler bir yastıkta kocasınlar diye. Çok çok tebrik ederim.
Çok mutlu olun. Sağ olun.
Çok güzel geçsin.
Çok mutlu olun.
Ya asıl haber buradaymış.
Şahane haber ya.
Tebrik ederim. Sağ olun.
Şahane bir haber, çok güzel bir haber ya gerçekten.
Ya haberin güzelliğine bak.
Ya ben ama bir şey söyleyeyim mi? Ben dediydim.
Sağ olun hocam.
Aşık olan insanları ben gözlerinin ferinden anlarım demiştim arkadaş. <laughs> Evet, iddiaya girdik ve karşınızda duran bu yakışıklı İhsan Bozkır <laughs> iddiayı kazandı.
Allah Allah. Tamam, bu habere verilir.
Evet.
Kaptın lacileri.
Verilir.
Hadi.
Tabii tabii harika oldu.
Tekrar tebrik ederim.
Teşekkür ederiz.
Tebrikler, tebrikler.